Kısa adı KEFKE olan Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu'nun Seka Park Kongre Merkezi'nde düzenlenen iftar programında Federasyonun Yönetim Kurulu Başkanı Tekin Dursun açılış konuşmasında Kocaelilerin beraberinde deprem bölgesinde başarılı çalışmalarından dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a teşekkür etti.
Müteşekkiriz. Hasreten köyüme kadar gelip dağıtan arkadaşlara da müteşekkiriz. Bayram Bayra, Hilmi Bayra ve Ferit Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan'a da çok teşekkür ediyoruz. Hatay'ın en hassas bölgesinde hiç ayrım yapmadan hizmet veriyorlar.
İftar sonrası Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli 28. dönem milletvekili adayı Yudum Kaşıkçı konuşmasında bir dadaş kızı olduğunu, dava için siyaset yaptığını söyledi ve şöyle devam etti.
Tabii ben de bir dadaş kızı olarak kendimi ev sahibi görüyorum. Tekrar hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun.
AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker konuşmasında vekillik bayrağını bundan böyle seçilecek vekillere, özellikle Sayın Hülagü'ye devredeceğini ve başarı bayrağını daha ileriye yükselteceğini açıkladı.
2011 yıldan bugüne kadar toplam 4 dönem 12 yıl milletvekilliği yaptım. Bu süre içerisinde Allah'a şükür sizleri mahcup edecek herhangi bir yanlışımız olmadı, yanlış bir uygulamamız olmadı. Alnımızın akıyla yaptık ve bu dönemde milletvekilliğine müracaat etmedik. Ancak bayrağı tabii yine AK Parti'den Saadettin Hocama teslim edeceğim. İnşallah bizim bıraktığımız yerden bayrağı alacak, daha da yukarılara doğru taşıyacak.
AK Parti Kocaeli 28. dönem milletvekili adayı Profesör Doktor Saadettin Hülagü konuşmasında sizlere hizmet için vekillik görevinde başınızı öne eğdirmeyeceğime söz veriyorum dedi.
Bu kentte de bu noktada, hizmet noktasında hiçbir zaman geri durmadık. Cenab-ı Hak sırat-ı müstakiminden bizi ayırmasın, mahcup etmesin, sizlerin başını eğitmemeye, bu yolda karınca misali safımızın Kabe olduğunu, hakikati Muhammedi, hakikati İslam olduğu noktasında sizlerin başını eğdirtmeyeceğimize sizin huzurunuza söz veriyorum.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın konuşmasında 17 Nisan Pazartesi akşamının Kadir Gecesi olduğundan davetlilerin Ramazan ayını ve Kadir Gecesi'ni kutladı.
Önümüzdeki pazartesi akşamı Kadir Gecesi, Kadir Gecenizi makbul eylesin. Şimdiden edeceğiniz duaları kabul etsin diyorum. Ramazan bayramı o da yakın bayramdır sevdiklerinizle beraber. Rabbim size nice Hayırlı bayramlar göstersin. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde, huzur içinde.
Federasyon yöneticileri Hülagü ve Büyükakın'a hediyeler verdi. İftara Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker, Kocaeli Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Görkem Aksu, Sakarya Bölge Adliye Mahkemesi Savcısı Erdal Yücel, Kocaeli Spor Kulüp Başkanı Engin Koyun, AK Parti 28. dönem Milletvekilliği adayı Profesör Doktor Saadettin Hülagü, Milliyetçi Hareket Partisi 28. dönem Milletvekilliği adayı Yudum Kaşıkçı, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, STK temsilcileri ve davetliler katıldı. İftar sonrası davetliler kongre merkezi merdivenlerinde günün anısına fotoğraf çektirdiler ve program sona erdi.
Çekebilirsiniz arkadaşlar.